Doğru güneş kremi hangisi? Şimdi güneş kremlerini alırken birçok tereddütler yaşayabiliyorsunuz. Bunun içerisinde birçok katkı maddelerini görüyorsunuz. Bazılarında parabenler, alkoller, koruyucular. Dolayısıyla endişelere kapılıyorsunuz. Şimdi bir defa güneş kremlerini bildiğiniz, güven duyduğunuz yerden alın. Çünkü aksi takdirde çok önemli problemler yaşayabilirsiniz. İki gruptur. Bir fiziksel güneş kremleri, iki kimyasal. Fiziksel olanlar genelde titanyum dioksit, çinko gibi maddeleri ihtiva eder. Cildin üzerine sürdüğünüz andan itibaren güneşten korur, hafif bir akma yapabilir. Ama kimyasal olanlar çocuklarda pek kullanmayız. Bunların içerisinde birçok kimyasal maddeler vardır ve bunlar da cildin alt tabakasına inerler. Güneşe çıkmadan 20-30 dakika önceden kullanılması gerekiyor. Peki hangi SPF faktörünü kullanalım? Çocuklara genelde 30'da 50 ama çocuğun cilt rengi, yaşı, hastalığı var mı, cildin durumu, kuru mu yoksa nemli mi, bunlara göre de farklı bir kararlar verilir.